Lanet olsun dostum, yine efsane bir oyun bulduk. Evde boş boş duruyordum, ulan dedim ne yapalım. Oyu, şu iki üç gün önce indirdiğim, iki kere oynadığım oyunu oynayalım dedim. Bu oyunun adı CrashDay, CrashDay arkadaşlar. Ee, üç yüz elli megabayt falan bu oyun. Oyunun Steam'de versiyonu var. Normalden de indirebiliyorsunuz. Ama normalde herhalde online oynanmıyor. Oynansa çok güzel olacaktı. Kendi içerisinde online var yani. Ee, onun dışında single player falan var. Modlar yapabiliyorsunuz oyuna. Ee, onun dışında neler var işte. Bu ne lan? Vallahi burayı yeni keşfediyorum. Aa, harita yapabiliyoruz arkadaşlar. Oyunun öyle güzel bir özelliği var. Lanet olsun dostum, bu çok iyi. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar, tamam mı? Exit editor diyoruz, tamam mı? Ee, mini oyunları falan var oyunun. Nasıl oluyor da üç yüz mega, üç yüz elli megabaytlık bir oyun böyle olabiliyor bilmiyorum yani. Keşke online falan da olsa tam olacaktı yani. Ee, kariyer modu var. Ama ben single event'te oynayacağım yani. Ee, o arayüzü falan güzel yani. Şuradan, tamam mı? Şu modda birbirine ateş açıyorsun, tamam mı? Arabalarla patlatıyorsun. O şekilde yani. Burada zıp uçuyorsun falan böyle değişik değişik. Ondan sonra bunda da şu kafadaki topu yakalamaya çalışıyorsun. En çok kimde durursa o kazanıyor. E, Ben en çok onu beğendim şahsen. Bu da klasik yarış oyunu işte. Bu, bu ne? Bu da bomba. Ee, en çok yani kim üstteyse, kim, kim kim patlatırsa o eleniyor yani. Birbirini eleyerek gidiyorsun. Ee, şu da bombayla alakalı bir şey. En hızlı olanla falan herhalde. Bu da normal sürüş. Biz şunu bir deneyelim, tamam mı? Hadi bye. Harita seçiyoruz. Harita kişiselleştirilebiliyormuş bu arada, çok güzel bir şey yani o. Ee, bura güzel gibi acı. Artık şansımıza yani. Şu an altı tane araba var. Bu arabaları e- artırabiliyorsunuz. Modla filan. Ha, benim en sevdiğim tabi, ben klasikçiyim. O yüzden klasiğe geçelim. Aynen. Haydi bakalım. Çayınızı kahvenizi alın. Eğer oruçtaysanız da <laughs> keyfinize bakın kardeş. Dedim neden bir oyun videosu çekmeyelim dostum. Heh, evet. Hadi bakayım. Enter. Burada C'ye basınca falan kamera değişiyor. İçeriye falan sürüştürüyor. Bir dakika. Sürüşleri falan güzel mekanikler yani. La dur la.
Bir dakika kardeş. Hı. Nos var. Nos'a var. Aa, kaçırdık ya adamı. Lan oğlum. Arabalar çok güzel parçalanıyor bu arada arkadaşlar. Silahların aktive edilmesi için çevreden bir şey toplamak gerekiyor sanırım. Ha, değilmiş. Bana yaklaşan olursa mahvederim bro. Füze bile var oyunda. V'ye basınca nos. Tamam mı? <laughs> Uçuyoruz böyle. Adamlar gelecek şimdi. Patlattım vallahi, nasıl? Aa, adam beni patlattı. Lanet olsun dostum. Adam beni patlattı dostum. Siz onlara ateş açmazsanız onlar da size ateş açmıyor. Böyle güzel bir yanı var oyunun. Yani sivil. Uçalım biraz ya. Oo! Oh no! <laughs> Yemin ediyorum fena bir şey oldu ya. Ganzan look et, Ganzan'ı takip et diyor. Hadi gidelim. Yani oğlum dur lan. Aa, nereye roket atıyor kardeş. <laughs> Oğlum ne değişik bir durum oldu ya, yemin ediyorum ya. Bu haritayı beğenmedim arkadaşlar. O yüzden dolayı ben başka bir harita seçeceğim. Ee, klasik yarışı denesek mi ya? Yok. Klasik yarış deneyelim. Tamam mı? O şekilde bir oyun yani o. Hadi bakalım. Evet, devam ediyoruz. Press enter. Hadi yarış yapıyoruz arkadaşlar. Nosa basarsınız ha yerler. Wow, lanet olsun dostum. Oğlum ben niye kontrol edemiyorum bu arabaları ya? Ana yoldan gitmeyiz biz. Ha siktir ya, şu şeyleri geçmek gerekiyor ya. Şu saçma salak şeyler var ya arkadaşlar. Onlara geçmediğimiz zaman yoldan gitmediğimizi anlıyor oyun. Yani kabul etmiyor.
Nosumuz da sınırlı, sınırsızmış gibi amına. Ya sokacağım amına, ne biçim iş bu. Bu oyunun yarışı güzel değil arkadaşlar. Bu oyunda oynayacaksanız yarış yapmayın. <laughs> Ama iyi hızlanıyor yani kontrolleri. Abi yine sonuncu oluyorum ya. Ben bu oyunun yarışında hep sonuncu oluyorum ya. Lanet olsun ya. Amına koyacağım başlarım işine. Siktir et. Burada da diğer yere geçelim. Yarışı böyle yani. Hmm, şimdi bu var. Bu da uçmalı kaçmalı bir şey. Uzatmayı sevmiyorum. Lanet olsun. <laughs> Şimdi C'ye basınca kamera, V'ye basınca nos, B'ye basınca e, taramalı tüfek, N'ye basınca da roket. Ama burada onlar bir işe yaramayacak çünkü. Uçacağız. Uç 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 uç. Wow! Uf, yemin ediyorum fena uçtuk ya. Gerizekalılar da yanıma atladı. Ne yapıyorsun kardeş? Skyline mi lan o? Vallahi Skyline ha. Perfect bonus. Oo, çok iyi. Yan verince de bonus veriyor ha oyunu. Amına koyayım böyle işinin combo yaptık. Woohoo! Uzaya çıkıyoruz. Arabalar uçmazın örneği ya. Arabalar takla bile alır amına koyayım. İşte böyle. Woohoo! Çok iyi ya, yemin ediyorum çok iyi ya. <laughs> Bunu arkadaşlarla öyle oynayınca çok iyi ya. Oo bak burada pist de var ha. İstediğin kadar hızlı yapabiliyorsun ha herhalde. Bir de bir dakika şöyle. Oğlum ben yapamadım ya. Lanet olsun ya. Şuradan şöyle gidelim. Arkayı çarptık ya. Uf, bonus kaptık.
Yani bu da böyle. Bunun geçelim yeter. Çok zevkliymiş burası. Uzun uzun oynamayacağım orayı. Heh, geldik en sevdiğime. En sevdiğim bölüm bu benim. Hadi bakalım. Top kapmaca. Daha yeni oynadık mıydı la bunu? Oynadık değil mi? Farklı haritada oynayınca ondan herhalde güzel geliyor şimdi. Alıştığım harita olunca biraz daha. Yemin ediyorum fena ya. Ben mahvediyorum ortalığı. Of, çok iyi çarptılar. Au bende. Artık bende. Lanet olsun dostum. Artık beni geçemezsiniz, tamam mı? Beni yakalamaya çalışıyorlar. Ama yakalayamıyorlar. Bu alemin en baba şoförü. Anam geldiler, geldiler lan. Oğlum ateş et. <laughs> Salak. <laughs> Hile yaptım. Anam bombalandılar bana. <laughs> Ölüm yarışı gibi yemin ediyorum yarışlar. Aa, nereye gitti lan o? Ah, bomb roket attım. Aldım valla. Of. Ucuz yırttık. Uç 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 uç. Yemin ediyorum fena ya. Oğlum nereye çarpıyor lan? Damage var arkadaşlar. Damage can. Bunları alırsanız arabanız üşenmiyormuş. Üşeniyor sanıyordum. Düzeliyor falan sanıyordum. Amına senin roket, senin gibi roketim ben.
Beni de patlatacaklar. Ucuz yırttım yemin ediyorum var ya. Patlatmayın lan beni. Şuraya gelelim. Lan. Oğlum ölmemişiz hala lan. Ana patlıyorum. Adam patlattım valla. Ya oyun bitti arkadaşlar ya, bu kadar olsun bu video, tamam mı? Böyleydi, güzel yani oyun. Şu şekilde efsane bir kapanış yapalım, tamam mı? Onun dışında yani öyle beğendiyseniz oyunu, oyunu linkini aşağıya koyarım. Oradan dinlersiniz. Tamam. Son kez bir roket atalım. Yemin ediyorum ateşler fena. Bunları yapmak olan kolay değil ya valla. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.